Ali Karahasanoğlu. Pardon, CHP başörtüyü yasaklamaz mı demiştiniz? AK Parti'nin tek başına iktidarda olduğu 10 yıl boyunca bu ülkede üniversitelerde bile başörtü yasağı kaldırılamamıştı. Niçin? Herkes suçu birbirine atıyor ama CHP karşı çıktığı için. Yargı bürokrasisi Anayasa Mahkemesi ile, Danıştay'ıyla, Yargıtay'ıyla başörtüsü hakkında olumsuz kararlar verdiği için. CHP asla devlette başörtüye izin vermeyiz dediği için. Bugünlerde pek bir demokrat geçinen Boğaziçi Üniversitesi'nin akademisyenleri bile üniversitede belki başörtü serbest olabilir ama liselerde ve memurlarda asla diye açıklamalar yaparak haddinizi bilin tehditleri savurduğu için. AK Parti 10 yıl boyunca başörtü yasağını kaldıramadı. Bugün için elhamdülillah bu vesayetçilerin hepsinin yüzlerine tokatlar indirildi. Başörtü bir haktır. İsteyen takar, bunun için de kimseden izin almayacağız denildi ve hem üniversitelerde hem lise ve diğer okullarda ve tüm kurumlarda başörtü serbestliği geldi. Dikkat buyurun. Eski yıllarda denildiği gibi, ahlaksız üniversite hocalarının, terbiyesiz siyasetçilerin dillendirdiği gibi başörtü mecburiyeti gelmedi. Bir üniversitenin ahlaksız rektörünün iddia ettiği gibi başörtüye serbestlik gelirse başı açık öğrencilerin yüzlerine kezzap atarlar kehanetlerinin birer iftiradan ibaret olduğu ispatlandı. Şimdi CHP yönetimi biz de başörtü yasağına karşı değiliz diyor. MYK'ya bir tane vitrinlik başörtülü üye alıyorlar. Hatta Genel Başkanları Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzından bakın yanımızda Saadet Partisi de var. Biz başörtü yasağı getirmeye kalksak en başta SP'nin Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu bu yasağa karşı çıkar. Biz hiç başörtü yasağını geri getirir miyiz açıklamaları yapılıyor. Öyle mi? Öyle. Dün Bir Gün Gazetesi bu oyunu bozdu. Yöneylem isimli bir araştırma şirketinin yaptığı araştırmayı manşete taşıdılar. Yöneylem araştırma şirketinin amacı aynen CHP Genel Başkanı'nın çizdiği tablodaki gibi aman sayın halkımız korkmayın bu ülkede başörtü tekrar yasak olmaz algısını oluşturmaktı. Bunun için de halka sorduklarını, halkın da şu cevabı verdiğini araştırma sonuçlarında ifşa etmişler. Önce soru. Sizce iktidar değişirse başörtülü kadınlara yeniden yasak getirilir mi? Şimdi de cevabı. %69 hayır, %25.9 evet. Ne güzel işte. Bakın başörtü yasağının kaldırılması toplum tarafından da kabullenilmiş. Artık bu konuda bir tehlike yok. Kimse başörtü yasağını geri getirmek istemiyormuş algısı üretmek için daha düne kadar da demeyeceğim. Bugün dahi başörtü düşmanlığı yapan, eğitim sendikacılarına, din karşıtlarına her gün birinci sayfalarını açıp başörtüye düşmanlığı yaptıran Bir Gün Gazetesi bu sonuçları şu takdimle değerlendirmiş. Öte yandan iktidarın en çok dile getirdiği konuların başında yer alan türban meselesi de artık halkı ikna etmeye yetmediği açığa çıktı. Araştırmada hem sosyal yardım hem de türban konusunda seçmenlerin iktidarın olumsuz propagandasına prim vermediğini gösterdi.
Yani bakmayın siz bizim her gün şu okulda başörtülü öğretmen, başörtülü müdür diye yaptığımız haberlere. Biz o haberleri yapıyoruz, yapmaya da devam ederiz. Ama saf Müslümanları da böyle haberlerle uyutmayı sürdürürüz demiş oluyorlar. Niye böyle söylüyorum? Şunun için. Başörtü yasağının geri gelmeyeceğini, gelemeyeceğini söyleyen %69'luk kesimin karşısında bahsedilen araştırmada bir de %25,9'luk kesimin cevabı var. Onlar ne diyorlar? İktidar değişirse başörtü yasağı geri getirilir. Tesadüfe bakın ki tam da yıllar boyu bu ülkede başörtü yasağının kalkmaması için mücadele eden, serbestliği isteyen çevrelere de size gidi Cumhuriyet düşmanları sizi, size bu ülkede hayata hakkı yok diyenlerin aldıkları oy oranıyla, paralel bir oranla iktidar değişirse başörtü yasağı da geri gelir demiş. Yani aslında CHP'liler, aha iktidarı bir değiştirelim, siz o zaman görürsünüz. İlk olarak Davutoğlu'nun, Babacan'ın, Temel Karamollaoğlu'nun eşlerinin başlarını nasıl açtıracağız demiş oluyorlar. Bir iftirada bulunuyorlar. Yoksa başörtü yasağı avukatlar için kaldırıldığında CHP milletvekili Mahmut Tanal koşup Danıştay'da dava açmadı mı? O dava açılma sonrasında 3 milletvekili seçimi yapıldığı halde hepsinde bu isim milletvekili aday gösterilmedi mi? Sorun sadece Mahmut Tanal değil. Onlarca milletvekili var CHP içinde. Başörtü yasağının kalkmaması için tehditler savuran, kaldırıldıktan sonra da serbestliğin iptali için mahkeme mahkeme koşan, basın toplantıları düzenleyen ve daha önemlisi kimse şunu demesin. Canım, halkın %25,9'u başörtü yasağı tekrar gelir dese de sonuçta çoğunluğu sağlayamazlar. Bu ülkede onlarca yıl başörtü yasağı sürdüğü dönemde o yasakçılar sanki çoğunluğu mu oluşturuyorlardı? Yine azınlıktaydılar. Yine %20-25 civarında bir oyları vardı. Ama azınlıkta olmalarına rağmen ülkeye hükmediyorlardı. Dolayısıyla o kesim şu veya bu şekilde Hacı Meral Akşener'i ve PKK'nın uzantısı HDP'yi yanlarına alarak onlara ilaveten Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'la SP'yi de kendilerine eklemleyerek bir iktidar olsunlar. Yani %25'lik CHP, hadi HDP'yi de solcu kabul edelim, onun oyunu da CHP'ye katalım, %35'lik solcular. Yanlarına İYİ Parti, Gelecek, Deva ve Saadet Partisi'ni de alarak bir iktidar olsunlar. İşte o zaman 28 Şubat'ları bize yaşatacaklar. Bundan emin olun. Dün bu ülkenin gençlerine neleri yaşattılarsa aynısını tekrar yaşatacaklar. Bolu Belediye Başkanı göçmenlerden başladı. Hiç şüpheniz olmasın, bir seçim kazansınlar, başörtülü falan bırakmayacaklar. Ne devlette, ne üniversitelerde, ne de okullarda. Teşekkürler Bir Gün. Teşekkürler Yöneylem. Bir gerçeği ifşa ettiğiniz için. Kendiniz sabahtan akşama kadar başörtü yasakçılığı yaptığınız halde halk artık başörtü yasaklanamaz diyor diye algı oluştururken bile bu ülkedeki solcuların hala o yasakta ısrarcı olduklarını ifşa ederek kafalarda gizlenenleri açığa çıkardınız.